Konuğumuz Aslan Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Veli Arslan bugün konuğumuz. Hoş geldiniz Veli Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanımızın söylemiş olduğu gibi iktidara geldiği günden bugüne kadar özellikle üretim, ihracat devam etmekte. Avrupa'nın ve özellikle önceki gün kendisinin Azerbaycan'da olma sebebi de zaten bu koridor, yani lojistik. Bizler uzun yıllardır farklı taşımacılık yapmamızla birlikte deniz, hava, kara taşımacılığımızla birlikte bizler ülkemizin Azerbaycan-Türkiye arası yapılacak koridorla birlikte kara taşımacılığı da oradan diğer ülkelere açılacak ve ülke için, yani halihazırda ülkemiz için çok büyük bir avantaj. Ülkemiz Avrupa'nın ortasında çok büyük lojistik üstüne sahip. Pandemi şunu gösterdi ki ülkemize, Türkiye küçük Avrupa'nın büyük Çin'i. Yani üretim tesisleri çok iyi olan, her geçen gün kendisini çok daha geliştiren üretim üstü olma yolunda ilerledi. Bakıldığında ülkemizin yapmış olduğu üretimle birlikte her geçen gün organize sanayilerin çok daha büyük hale geldiği, üretimin hiç düşmediğini görmekteyiz. Bizim hedeflerimiz çok daha büyük olması sebebi itibariyle ihracatı farklı ülkelere yeni pazarlar hem bulmak zorundayız hem yeni pazarlar araştırmak zorundayız. Bugün ülkemizin gelmiş olduğu noktada hiçbir şekilde ihracatın azalmaması zaten bunu kırmamasını sağlıyor. Yani biz gerileyen bir ülke değil, her geçen gün bir öncekinden çok daha ileri gidiyoruz. Hedeflerimiz çok çok daha büyüyor. Çünkü biz üretim kapasitemizi her yıl bir öncekinden çok daha fazla büyütme peşinde ve mücadelesindeyiz. Ülkemiz adına yarınlarda ihracatımız daha çok artacak. Evet, belki bu dünyanın yaşamış olduğu ya da Avrupa'nın yaşamış olduğu sıkıntılar değil. Ben öyle düşünmüyorum. Her geçen gün büyüyen Türkiye yarınlarda çok daha büyük işler yapacağımızı umut ediyorum. Cumhurbaşkanımızın G20 zirvesinde de söylemiş olduğu gibi Türkiye'siz bir koridor düşünülemez. Çünkü biz Avrupa'ya en yakın tedarikçi ülkesi konumundayız. Bizler Avrupa'nın en büyük tedarikçisi olmakla birlikte Azerbaycan'a açılacak kapılarla birlikte taşımamız çok daha kolay hale gelecektir. Şu an halihazırda tren yolu taşımacılığı aktif kullanmaktayız. Ancak oradaki o koridorla birlikte açılacak kapıyla birlikte artık başka ülkelere bağımlılığımız ortadan kalkacak.